All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative. I need new friends, but it's not.
Merhabalar arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle birlikte çok uzun bir aradan sonra tekrardan YouTube'a döndüm ve bunun hatırına güzel bir like bekliyorum. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bir yıl ara geçmiş bakın. Bir yıl önce en son videomu atmışım. Üç yıl önce de ilk videomu atmışım. Toplamda iki yıllık bir arada video paylaşmışım. Ee, arkadaşlar iki bin on altıda başladığımız bu serüvenle birlikte beş bin iki yüzde görüntülenme yapmışız. Teşekkürler. Tek yapmanız gereken bu videoya like atmanız ve abone olmanız için teşekkür ediyorum. Olmanız dileğiyle diyor ve arkadaşlar yeni oyunumuz. Yani böyle bir oyun buldum. Oyunumuz arkadaşlar Frame üç ve üç, Brawl ve MOBA PvP. Bu oyun yeni değil. Gerçekten yeni değil. Ama baktığımızda yüz bin. yüz bin indirmesi var sadece. Ama oyun gerçekten içerikleri ve grafikleri, grafikleri daha geliştirebilir. Ama gerçekten güzel bir oyun. Şu şekilde bir e, oyunumuzu izlenimini görebilirsiniz. Asla bir sponsorluk da yoktur ayrıyetten. Oyunumuz bence çok iyi. Onu söyleyeyim. Ben birazcık oynadım. E, oyun hakkında girdiğimiz arkadaşlar sistemimiz için gerekenleri size şöyle bir şeyle göstereyim. Buradan da videomuzu durdura durdura izleyebilirsiniz. Oyun bilgilerini, e, sürümleri falan durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. yüz bin indirmesi var. Bakın yüz bin çok az bir rakam bir oyun için. yirmi dört Nisan iki bin yirmi birde çıkmış, e, bir oyun. Şimdi oyunumuza şu şekilde girelim. Ben oyunda arkadaşlar birazcık oynadım. <clears throat> Oyuna bakalım şimdi. Oyunumuzun giriş ekranı böyle. Oyuna girdiğimizde ilk burası karşılıyor. Oynadığım maça bakın. on iki tane Ghost Duel, yedi tane Clash, üç tane de şey oynamışım. Toplamda yani yirmi iki tane maç oynamışım arkadaşlar. Şöyle. Battle, Battle Royale'imiz var arkadaşlar. Battle Pass'imiz var. Kutular gitmemiş. Yani Brawl Stars'ta kutular gitti bildiğiniz üzere. Bu oyunda kutular gelmiş. O yüzden bu oyun gerçekten böyle bir içerik üreticisi, ünlü bir içerik üreticisi, ünlü bir içerik ürete-, üreticisi tarafından, e, tanıtıldığında arkadaşlar, yani, e, yapan firma ünlü bir içerik üreticisine bu oyunu tanıtması için para verirse eğer, bu oyun bence Brawl Stars'a göre daha da popüler olabilecek bir düzeyde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Kupa yolu da var. Kupa yolu da gerçekten çok iyi. Baktığımızda yirmi kupada arkadaşlar Alpa diye bir karakterimiz çıkıyor. Bakabilirsiniz.
Ee, Boomer. Bu Alpha arkadaşlar e, League of Legends'taki Warwick gibi harita. Geldiğimizde Boomer var arkadaşlar altmış kupada. Dynamike diyebiliriz. Böyle arkadaşlar işte bize ödüllerimizi verecek oyun. Kupa yolu bence çok iyi. Ee, Leaderboard bu arada ben bayağı aradım oyun ektirdiğimde. Leaderboard arkadaşlar şeyimizde, kupa yolumuzda duruyor. Arkadaşlar yani oyunun kitlesi az olduğu için direkt e, iki yüz üç kupada T R'de sekseninci oldum. Şu alfa karakterine kasacağım arkadaşlar. Alfa'da T R'de şu anda e, elli ikinciyiz. Şöyle göstereyim. Bakın globalde tüm kupalara baktığımız arkadaşlar ilk e, globalde arkadaşlar şu karaktere baktığımızda her karakter arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar. Şuna baksanıza. Gerçekten çok fazla fark var. T R'de arkadaşlar toplam kupada arkadaşlar birinciye bakın sekiz bin beş yüz, ikinci yedi bin yedi yüz, üçüncü üç bin dört yüz. Aradaki düşüş farkına bakın. Demek ki bu birinci. Zaten adamı görüyorsunuz on iki bin tane kill almış. Adamın istatistikleri abuyruk. Çok yani istatistikleri yüksek bu oyuncu. Baktığımızda arkadaşlar biz de e, şu şekilde Ghosty Well arkadaşlar elmas kapmaca modu arkadaşlar. Şöyle bir şuraya bakalım. Şöyle bir haritamızda arkadaşlar elmas kapmaca modu üç ve üç atıyorsunuz. Clash modu arkadaşlar ben çok beğendim. Brawl Stars'a kesinlikle gelmesi gereken bir mod. Ya var da üç ve üç hali var arkadaşlar. bir ve bir yok. Bu da arkadaşlar hesaplaşma modu. Şu Team Modes arkadaşlar üç kişi bir hesaplaşma. Duo Modes'ta iki kişilik bir hesaplaşma modu arkadaşlar. Ee, baktığımızda şu alfa karakteriyle oynayacağım şimdi. Clash modunu göstereyim. Bakın Clash modunda arkadaşlar e, Madame karakterini çok güçlü. Clash modunda Madame karakteriyle giriyoruz. Şu şekilde göstereyim. Olan modun üç ve üçünü yapmışlar arkadaşlar. Ee, şu şekilde ekranımız birazcık kısık. Brawl Stars'ta da böyle az çok. Kaçtı karakterin ne olduğunu bilmiyorum. Bu karakterimiz arkadaşlar şöyle bir şey var. Arkadaşlar her karakterin böyle oyun başladığında da verilebilen şöyle altta dolan bir özelliği var. Ee, aksesuar gibi düşünebilirsiniz Brawl Stars'taki. Oyun kasıyor mu şu an sizde bilmiyorum. Ama bende kasmıyor. Şöyle.
Gidelim arkadaşlar, şu aksesuara tekrar basalım. Şu arkadaşlar bu karakterin ultisi, neden bu karakteri çok fazla şey yapıyorum biliyor musun? Şu o attığımız şey arkadaşlar e, kuleye kendi kendine hasar atıyor. Ve bu modda arkadaşlar şöyle bir özellik var. Şu ortada beklediğimiz yerde, oh my god. Yani bir kişi kill alınca arkadaşlar bir tane şu gördüğünüz olduğunuz büyük bir tane robot geliyor ya çalın içinde. O robot doğuyor arkadaşlar. Ama burada bu oyunda şöyle bir özellik var. Brawl Stars'taki gibi otomatik can alma yok. Yani böyle canın bekle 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 dolması yok. Şu görmüş olduğunuz şu atacağım şey. Attım ya arkadaşlar. O işte arkadaşlar. O, onun üstünde bir süre bekledikten sonra size can gelecek. Bu oyun modundaki diğer özelliğimiz ise şu ortada şu anda görmüş olduğunuz yerde e, o dolduktan sonra arkadaşlar. Bir saniye. Birazcık bakmam gerek. Oo, öleceğiz. Öleceğiz. Oo, ölmedik. Çok iyi. Çok hızlı bir rush geldi bize. Benim arkadaşlar acilen gidip şöyle şu şekilde göstereyim. Oo, internet sıkıntılaştı bayağı. Tık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu altta yeşil yeşil bir şeyler doluyor ya. O dolduktan sonra canınızı fullleyebilecek kadar bir şey artıyor. İlk hasarı iyi attım. Şu şekilde şöyle bir tane daha vurayım. Ultim açılsın. Tık atayım şunu. Şuraya şöyle atayım hızlı bir şekilde. Tamam, bu iyi oldu. Şu bomba şeyi dolduktan sonra arkadaşlar burada bekleyeceğim. Bu bize ne mi katacak arkadaşlar? Bir tane şimdi dolacak. Gördüğünüz üzere doluyor. Bu bomba abi şu inhibitör dediğimiz League of Legends'taki gibi inhibitöre ateş ediyor. Yani bir bomba atıyor. üç tane şöyle atayım hızlı bir şekilde hasar almamak için. Öleceğim arkadaşlar ama e, bayağı bir hasar attım. Değerdi bu arada. Bence değerdi. Şu anda görmüş olduğunuz üzere üstte de ne kadar şeylerimiz olduğunu görebilirsiniz. Hızlı bir şekilde koşuyoruz. Şu e, şeyimizi de basalım. Abi bu karakter gerçekten çok iyi. Bu moda tam bu moda göre yaratılmış. Her moda göre arkadaşlar karakterler. Bunun arkadaşlar seri olmasını ist- Ne? Minyon bana o kadar fazla hasar atamaz normalde yani. Bu oyunda ilk defa görüyorum böyle bir şey. Şu görmüş olduğumuz şey inhibitör arkadaşlar. O inhibitörü ilk kıran kazanacak arkadaşlar. Şöyle bir aldı tekrardan atayım. O can veriyor arkadaşlar bana. Güzel bir şey yani. Olurken o giriyorlar giriyorlar. otuz üç bin. Şimdi abi bu adam yakın dövüşçü bir karakter. Tamam tamam. İnhibitör bir tane daha vursa iyiydi. Ben abi direkt şurada bir can dolduruyorum. Şurada basayım, canım fullendi zaten. Hızlı bir şekilde koşuyorum. Tık. Tık. Abi bunlar nasıl bana bu kadar fazla atabiliyor? Bombayı aldım mı arkadaşlar? Bu işler bayağı bizi bir rahatlatacak.
Tık aldık bombayı abi. Şimdi koşuyoruz, bu adam üstüme atlayacak. Şöyle bir şekilde ultimi atayım. Tekrardan can bastım. Aldık ki şimdi Rush'a geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir diğer şey de e, minyon dediğimiz o şeylere e, vurunca ultimiz doluyor. Çok iyi bir şey. Şöyle bir ulti daha atalım. Şu anda tam çok iyi. Bu karakter mesela karşımızdaki karakter üstümüze sıçratabilen bir karaktermiş. İlk defa gördüm. Ve kestik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok kolay oldu. Gidiyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde maçı bitirmek için koşuyorum. üç attım bayağı bir. Hasar tekrardan. Bombamı yesin onlar. Koşuyoruz arkadaşlar ve kazandık. Efektler biraz daha iyi olursa bu arada gerçekten oyunumuz bayağı iyi olacak. Ama her türlü bir şekilde oyunumuz her türlü iyi. Bir maç kazandığımızda on kupa geliyor ve bitiriş ekranını görüyorsunuz. Bu şekilde. Exitliyorum arkadaşlar. Karakterimizi ortadan gelip değiştiriyorum abi. Abi bu karakterimiz, bir saniye şunu anlatayım ilk. Bu karakterimiz arkadaşlar o daha demin bana direkt üstüme sıçra atan karakterimiz var. Direkt üstüme atlayan. O karakterimize aynı e, aksesuar şeyine ait. Bu karakterimiz altına bomba atıyor. Dynamike'ın yıldız gücü vardı ya. O yıldız gücü gibi altına bomba atıp ileriye doğru uçuyor. Şimdi arkadaşlar biz e, elmas kapmaca modunda. Elmas kapmaca modu da bu arada çok iyi. Ben kastığım bu karakteri alacağım. Bu karakter gerçekten hem tank olarak, yani yüksek kupalara kasmak istiyorsanız bence bu karakter on numara. Yani hem de arkadaşlar yüz bin, gelecekte bu oyun gerçekten çok ünlü olursa eğer işinize yarayabilir ama ünlü olmaz asla diyeyim. Çünkü yakında Supercell'in yeni oyunu da çıkacak. O oyunu da arkadaşlar izlemek istiyorsanız anlatımlı bir şekilde kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zilleri de açarsanız zilleri oynarız arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı bir şekilde Fryham'e devam ediyoruz. Ortadaki karakterimiz olan Alpha karakteriyle oynayacağım şimdi. Alpha karakteri e, Ghastly Will'de gerçekten işimizi görecek. Bu arkadaşlar bu karakterimizin aksesuarı anlatabilecek gibi değildi. Bakın kendi etrafında dönüyor ve bu kendi etrafında dönerken can yeniliyor. Warwick'in arkadaşlar aldığı itemler sayesinde can çalması gibi düşünün. Bu karakterimiz ne kadar hasar atarsa o kadar can çalıyor. Şöyle göstereyim. Hasar almayacağım şimdi. Gidiyorum bak. Bak canım nasıl doluyor. dört yüz doksan sekiz, dört yüz doksan sekiz. Çok hızlı doluyor. Ultisi de aynı şekilde arkadaşlar hasar atıyor. Yani can dolduruyor. Ee, öldüğünüzde bu arada on saniye bekliyorsunuz. Elmas kapmaca modunda ama gerçekten arkadaşlar bu karakterimizin ultisi yani aşırı can çalması var. Yani bu karaktere acilen nerf gelmesi gerek. Yani ben bu kadar güçlü bir karakter görmedim. Şöyle elması alalım arkadaşlar. Şeyim dolduğu gibi arkadaşlar direkt olarak dalıp kesebilirim hepsini. Bak can çalması olduğu için koşuyor mesela. Arkadaşlar şu şekilde göstereceğim şimdi size. Şu alttaki karakterimizi dalıyorum bakın. Tak. Direkt canım tekrar fullendi, gördünüz mü? Yani bu aşı ben bu kadar güçlü bir can yenilenmesi görmedim bir karakterin. Ha bir karakter bu kadar fazla can yenileyemez zaten. Bakın canım fulleniyor. Direkt fulleniyor ama öleceğim.
Geliyor, geliyor. Funk. Şöyle bir can yenileme. Can yeniledim arkadaşlar. Koşuyorum. Direkt spamda abi kaçmam gerek acilen. Abi şu karakter abi çok iyiymiş. Botlara karşı değil bu arada, online bir oyun arkadaşlar, haberiniz olsun. Tekrardan gidiyorum. Şöyle koştum arkadaşlar. Şöyle bir ulti atsam. Tamam tamam, bizde bu oyun. Bizde bizde bizde. beş tane aldım, o dördünü aldıktan sonra. Tamam. Şu şeyin kalkan, o gösterilen kalkan içinde durursanız bu arada arkadaşlar hasar alıyorsunuz. iki bin beş yüz mine hasar alıyordunuz. Şunu da alayım abi. Ben de yedi tane olsun, kaçalım. Abi bu arada harbiden. Ya abi nasıl öyle biliyorsunuz? Defeat alıyoruz. Heh. Onu da benim üstümde bu arada, kaçmam gerek hala. Şöyle bir on biri çekelim. Oh my god. Şöyle bir ulti atmam gerek. Aldım seni oğlum. Aldım seni oğlum. Aldım oğlum. Aldım oğlum seni. Aldım. Hadi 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 hadi. Hadi. Victory, Victory on dört on dört. Bu karakter üstüme sıçratmaması gerek. Takım nerede abi bu takım ya? Her şeyi yapıyorum, takım yok ya. Abi gerçekten kazandık bu arada. Allah'ım yapma. Heh, kazandık. Güzel oldu arkadaşlar bu maç. Gerçekten çok iyi oldu. Victory'mizi aldık arkadaşlar. Yeni karakterler açacağım ve daha da iyi olacak arkadaşlar. Şöyle bir bitiriş animasyonu var. Burada LOL gibi en sevdiğim şey arkadaşlar. Şurada e, istediğimiz kişiye şöyle şöyle e, şey vermemiz yani. Büyük şeyimiz vermemiz. Burada da maç setin, e, maç içindeki istatistikleri ve en iyi üç oyuncuyu görebilirsiniz. Bu arada harbiden çok iyi oyun. Benden demedi demeyin. Bayağı iyi bir oyun. Yani bence tutması gerekiyordu Brawl Stars gibi. Brawl Stars'ın kaldırdığı kutuların yerine her türlü tutar. Tek sorunumuz arkadaşlar şu ki. Yani şu elmas fiyatları ne ya? Yine arkadaşlar kostümlerimiz var. elli elmas otuz yedi virgül elli T L demek ne demek? Abi şu kostüm iki yüz altmış dokuz elmas. Legendary kostüm. iki yüz altmış dokuz elması görüyorsunuz. yüz seksen sekiz virgül yirmi beş T L. Yani on dolar ediyor arkadaşlar. Şu kostüme on dolar gerçekten verilmez.
Ben, ben benim fikirlerim bunlar arkadaşlar. Buradan arkadaşlar arkadaşınızı ekleyebilirsiniz. Sevdiğim kısımda arkadaşlar bu. Buradan direkt şeyini verirsiniz. Buradan da friendlere ekleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar en sevdiğim yerlerden biri de şöyle kopyalamak. Copy it. Direkt abi kopyalıyorsunuz. Buradan invite'la e, istediğiniz şeylerden de arkadaşlarınıza gönderebilme hakkını bu oyun size tanıyor. Bu güzel bir şey. E, suggestion, e, request. Buradan da geri bildirimler falan her şeyi görebilirsiniz. Ayarlar kısmından da arkadaşlar geldiğinizde e, change name, oyuna ilk girdiğinizde isim seçeceksiniz ve seçtiğiniz ismi sadece bir kere free. Free change yazıyor gördüğünüzde. Bir kere sadece ücretsiz değiştirebileceksiniz. Sonrasında da Brawl Stars'ta gibi doksan elmas olacağını düşünüyorum. E, Play Store'a bağlanabilen bir oyun. Facebook'a da bağlanıyor. Bu yönden iyi. Dilleri şöyle göstereyim. Sadece dört dil var. İngilizce oynamanızı tercih ederim. Geldiniz arkadaşlar Brawl Stars'ın ta ilk zamanlarında şu altta görmüş olduğunuz iki tane kutu vardı. Bu büyük kutuydu arkadaşlar. Bu büyük kutu arkadaşlar gelip geldiğinizde burada e, her gün bir oyun modundan bir tane anahtar alabiliyorsunuz. on tane anahtar olduğunda şu büyük kutuyu açabiliyorsunuz. Brawl Stars'ın ilk zamanlarında bu vardı ortalarında. Şu da arkadaşlar şu görmüş olduğunuz otuz beş yüz elli yazıyor ya. O arkadaşlar kazanınca şöyle jetonlarımız oluyor. O jetonlar sayesinde alıyorsunuz. Yani Brawl Stars'taki jetonlar gibi düşünebilirsiniz. Brawl Stars'taki gibi burada da Daily Offers'lar var. Çakma Brawl Stars gibi. Ancak arkadaşlar yani efektleri olarak çok güzel bir oyun. Şöyle de gösterebilirim. Brawl Stars'tan çok farklı olarak yaptıkları bu şey beni çok beğendirdi. Bastığınızda skill'leri şu görmüş olduğunuz sıfır beş yazıyor. Onları arkadaşlar oyun oynayarak kasabiliyorsunuz. Kendiniz istediğiniz skill'i seçebiliyorsunuz her karakteri için. Mesela diyorsun can çalması olsun mesela bu karakterin, şunu seçeyim falan. Gerçekten çok güzel bir içerik bence. Mesela buydu arkadaşlar, ben direkt olarak şunu değiştirdim. yüz otuz iki damage falan daha fazla vurabiliyor. Yani ikili falan atış falan bu bayağı iyi olmuş abi. Aşırı iyi olmuş. Yani bu yani oyunun kaderini değiştirmiş diyebiliriz. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz zaten videomuz var. Şimdi de bitecek. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yeni içeriklerle yanınızda olacağım. Like attın mı be? Hadi bakalım.